Allah'ım yarabbim ya.
Olay orada zaten.
Oo, Rassiskaya demiş var. Var.
O zaman ben kaçtım. Biraz hız yapayım. Aa.
Aa!
Ayaklık kapalı. Böyle çalışmıyor.
Öyle çalışmıyor mu?
Geçen de böyle oldu. Bir korktum. beş dakika boyunca çalıştırmaya uğraştım. Şuradaki tuş da kapalı, onu çalışmıyor. Dedim bozuk motoru vermişler meğersem.
<laughs>
Evet arkadaşlar, işten çıktık bir cuma günü. Keyifli bir yolculuk planlıyorum. Giderken de dedim çekeyim. Çünkü gelirken çektim ama mikrofon takmamışım. O yüzden en baştan her şeyi anlatmayı planlıyorum bu videoda. Umarım güzel bir video çekeceğim. Ses kalitesi olsun, şey olsun. O işleri çözeceğiz. Şimdi ben size ne anlatacaktım? Heh, motoru anlatacaktım. Şimdi motorumuz elli C C Mondial Wing iki bin yirmi dört model. Daha alalı bir ay oldu, bin kilometrede. Daha önce de videolar çektim de o videolar pek içime sinmedi. Çünkü motor yeniydi. Yani ne sorununu biliyordum, ne kronik bir şey var mı onu biliyordum. Yakıt tüketimini biliyordum. Hiç fikrim yoktu. O yüzden dedim ki hani biraz alıştırayım alıştırayım. Videoları çektim. E, sonra dedim ki iyi olmadı, sildim falan filan. En son bugün umarım başaracağım. Mikrofonu falan her şeyi taktım. Döner mi dönmez. Kayıttayız diye tahmin ediyorum. Bakayım. Hiç ses vermiyor. Ha, çekiyor galiba. Bakayım dört, beş, altı sayıyor. İyi. Biraz biraz anlatayım ben şimdi size motoru. Yaklaşık bir on on beş dakikalık yolumuz var. Tam bir vlog süresince motoru anlatabilirim diye tahmin ediyorum hocam.
Şimdi ben bu motoru aldım. Neden aldım? Ondan başlayayım. Çünkü B ehliyetim vardı, motor ehliyetim yoktu. Dedim bir de şimdi ehliyetle uğraşmayayım yazın ortasında. O yüzden bunu aldım. elli cc rahat rahat takılıyorum şehir içinde. Zaten amacım oydu. Yani normalde bisikletle gidiyordum. Şimdi aynı yolu motorla gidiyorum. Ne sağladı bana? Terlemiyorum artık. Fıtır fıtır her yere gidebiliyorum. Öyle bir güzelliği var. Aldıktan sonra şuradaki tuşu, bu böyle marşı yapıyorsun. Marş tuşu arkasındaki şeye düşmüş. E, yayı düşmüş. Basıyorsun, içinde kalıyor. Geri tepmiyordu. Gittim onu garantiden yaptırdım. Onun haricinde bu aynaları s-, aldığımda sabitlememişler. Bunlar oynuyordu. Gittim bunu sıktırdım. Dedim abi şu video, vidalarını sık dedim motorun. Öyle vidaları sıktırdık. Lan ne oluyor? Aa. Onun haricinde bir sorun yaşamadım ta ki yüzüncü kilometreye gelene kadar. yüzüncü kilometreye geldim. Tak bir anda motor ışığım yandı. Aha dedim, ne yapacağız şimdi? Neyse hemen gittim garantiye, servise. Dedim usta böyle böyle bu motorun motor ışığı yandı, ne yapacağız? O da dedi ki oksijen sensöründendir. Bakalım. Neyse motoru sabah bıraktım. Akşamına adam dedi ki kardeşim motorun oksijen sensörü bozuk. Ne yapacağız ustam? Dedi bunu garantiden sipariş verdik. Geliyor. Değiştireceğiz. E tamam. Neyse motoru aldım. Biz bir işte beş yüz kilometre falan sürdüm. Değiştik. Motor ışığımız söndü. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. Şuradan şöyle kaçalım. Böyle bir kronik arızası var. Oksijen sensörleri genelde bozuluyor. Yani benimki yeniydi, neden bozuldu falan dedim. O da dedi ki abi kurum bağlamıştır dedi. Bir şey dedi falan. Ulan yüz kilometredeki motorun niye kurum bağlıyor anlamadım. Neyse öyle, muhtemelen parça arızalıydı. Direkt hata verdi yani. Öyle. Onun haricinde başka bir sorun yaşadım mı? Yaşamadım. Şimdi bunlarda limitör olduğu için kırk beş elli kilometreye geçmiyor. Bazen şeyde sıkıntı yaşıyorum. Tünellerde ya da köprünün üstünde falan. Oradan geçerken böyle çok dikkatli geçmek lazım. Onu da sordum. Dedim hocam limitör, şey, limitörünü iptal edebiliyor muyuz falan filan. Abi dedim modeller dedi limitör iptali beyinle oluyor. Enjeksiyon dedi, bir şeyler dedi. Beni kandırdı. Öyle, o yüzden onu ellemedim şu anlık. Hani bekliyorum birisi yapsın bunun iki bin yirmi dört modelini. Ondan sonra ben de bakayım neymiş ne değilmiş. Hani kabloyu çökünce bazıları diyor ki işte motor hata veriyor, on üç kilometreye geçmiyor falan filan. Ben de şu an şunu cesaret edemediğim için böyle bıraktım.
Bu şekil tır tır kuru yüz yapa yapa gidiyorum. kırk kırk beş. Ha, pek sık sık sıkıntı olmuyor ama tabii ki de dikkatli oluyoruz. Geçen bir elektrikli motor bisiklete geçirdim. Elektrikli bisiklete yani. Bayağı yapıştırdı gidiyor ya. Geçemedim. kırk kırk beş yaptım en son. Geçmedi. Sonra ben de saldım. Dedim ne gerek var. Hadi geçsin, ben de şuradan buraya atlayayım. Şurada size bir son hız testi yapacağım. Şu an zaten son hıza geldik de. Yine de bayır aşağı böyle gazı kapatıp şey yapınca elli yapıyor, onu fark ettim. Şimdi hocam bayır aşağı geliyoruz son sürat. Şu an kırk altı, gazı kapatıyoruz, açıyoruz kırk sekiz. Tekrar kapatıyoruz kırk sekiz. Daha da gitmiyor zaten, bu kadar. Tünellerde bu şekilde gidebiliriz. Tabii sürekli aynaya bakıyorum. Çünkü biliyorsunuz burası Türkiye, her an her şey olabilir. Sinyalimizi verelim, şuradan kaçalım. Son hız bu şekilde hocam. Zaten limitör olduğu için hani motor gitmek istese dahi elli yaptık şu an. Daha fazlasına izin vermiyor. Orada birileri yuvarlanmış yere. Son hızla giriyoruz. Şu an motorun rodajı bitti bin kilometrede. Yani ortalama böyle çıkıyor, otuz altı otuz beş. Yokuş sonuna gelince de işte otuz ikiye falan otuz bire düşüyor. Öyle bir şey. Bunun zaten olacağı bu. Daha fazla bir şey beklemek lazım. Biraz yakıt tüketiminden bahsedelim. Hocam bu motorun yakıt tüketimi fabrika verisi iki nokta yedi ile üç arasında. Ben de o civarda yaktırdım. Ama yüz kilometre hesaplayamadım. yüz kırk kilometre hesapladım. üç nokta yirmi iki yaptı. Yani depoyu fullledim. yüz kırk kilometre gittim. Sonra yüz kırk işte ne? Allah. üç nokta yirmi iki litre yakıt aldı. Yani işte kilometrede kırk üç kırk dört lira benzinden hesaplarsak bir liraya falan geliyor. Öyle bir şey. Bu motorun muhtemelen C C'si yüz falan olursa o zaman yakıt tüketimi biraz daha düşer diye tahmin ediyorum. P C X'e göre yüzde elli daha fazla yakıyor. Dio'ya göre hele yüzde elli, yüzde altmış daha fazla yakıyor. Dio'nun tüketimi bir nokta yedi falan. Öyle bir sıkıntısı var ama alırken ucuz aldığımız için <clears throat> Bu motorun Ağustos fiyatı, yani ben aldığımda kırk sekiz bin liraya aldım. on iki taksit kredi kartına yaptım. Yani nakit alırsanız kırk iki bindi. kırk sekiz bin aldım. Öyle dört bin dört bin ödüyorum on iki ayda. Öyle. Onun haricinde kronik başka neyi var? Bu modellerde iki çeşit varmış. Bir ekranını burada tuşlu olanları, bir de tuşsuz benimki gibi böyle en sikkozu. Bunda trip metre falan da yok. Sadece total kilometre var. Öyle bir şey yani, yakıtı ancak manuel hesaplamanız lazım. Titreşimi fazla her zaman olduğu gibi Çin motoru. Zaten düşük C C titriyor yani. Onun haricinde şekli şemali güzel. Mavi mat bir rengi var. Hoş. Ben seviyorum. Öndeki ışık güzel. Onu da inerken gösteririm size. Ön ışığı dörtlüsü var. Yani elli cc motoru dörtlü koymak. Eh, koymuşlar. Farı güzel aydınlatıyor. Yani biraz önü aydınlatıyor ama güzel, fena değil. Garantisinden şu zamana kadar memnunum. Yani ustaya ne zaman gitsem şey yapmadı. Üzmediler. İlk bakımı beş yüzdeyken beş yüz elli kilometrede girdim ilk bakımına. yedi yüz lira verdim. üç yüz lira yağ parası, dört yüz lira işçilik parası. Böyle atlıyorlar önüne hocam işte. Böyle tuhaf bir şehir yani. Şuradan şöyle geçelim. Hop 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 hop. Şurada bir konvoya mı katılsak, ne yapsak bilemedim ki ya. Hızlanmasından memnunum. Kaçtı bunun şeyi beygiri? iki beygir mi? iki nokta seksen mi? üç böyle bir şey olması lazım. Yani direkt kırk kırk beşe ulaşıyor o kadar zaten şeyi. Yani şehir içinde yormuyor adamı. Uzun yol yapılır mı? Yapılmaz. Ben Antalya'da yaşıyorum da kemere dahi gidilmez motorlu hocam. Öyle bir hata yapıp gitmeyin yani, mahvolursunuz. Gerek yok. Şehir içinde takılın.
Fabrikaya gider.
Rap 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 rap.
Abine bırak abine. Kasaplar kapanmaz inşallah ya. Kapanırsa sikerim. He? Nereden? Ha. Ha olabilir.
Hızlı çocuklar driftle yapıştırıyorlar bak. O sırada biz. Ta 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 ta. Böyle kıvrak bir motor. Şehir içinde tır tır gidebilirsin hocam. Kimse de sana karışmıyor. Öyle rahat. Ha, zaten kırk beşe ulaştık mı? kırk yedi yeter abi. Ama muhtemelen kırk yedi değil. Yani tahmin şu an otuz beşte falan gidiyorum ben. İnsanları kandırıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Haftada bir yakıt alıyorum hocam. Yani gidiş geliş yirmi otuz kilometre günlük kullanıyorum. Haftada bir de depoyu dolduruyorsun. Kafan rahat. Birazdan yokuş performansını da göstereceğim size. Evet, şuradan dönelim. Hop, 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 hop. Gaza sonuna kadar bastım. Gaza basmadım yani, elimle şey yaptım. otuz sekiz. Böyle çıkıyor. Bu motorun kronik sorunu var mı derseniz, bizim şimdi arkadaşta da bunun aynısı var. O Nisan'da almış, ben Ağustos'ta aldım. Onun motoru şu an iki bin sekiz yüzde falan. Ama yolda giderken stop ediyormuş. Neyse garantiye verdi. Bayağı parçasını değiştirdiler. Sübap ayarı yaptılar. Bir şeyler yaptılar. En son gaz kelebeği şeyini değiştirdiler. Orayı değiştirdiler. Ona rağmen sorun düzelmedi hocam. En son verdi garantiye. Angaç. Adamlar dedi ki abi bunu şey yapacağız. Garantiden sibopları değiştireceğiz. Sibop istedik falan dedi. Sibop takımı. Onu değiştirecekler. Şimdi onu bekliyor. Öyle bir kroniği var hocam bunun. Şöyle çıkmaya başlayalım. Ben şimdi çok ağır bir insan olmadığım için hani biraz da onun da etkisi olabilir. Motor seri hissettiriyor. Yani bana seri geldi. Hani otuz otuz beşte falan çıkıyorum burayı. elli sekiz kiloyum bu arada. Ondan dolayı rahat rahat. Benim işimi görüyor hocam. Ha mesela doksan kilosundur, bu motor seni zorlar ama. Yani. Çünkü ben motora iki kişi bindiğim zaman da zorlanıyor. Yani iki kişilik motor değil, tek kişilik motor. Anca bunu yüz cc yaparsın, o zaman binebilirsin. Sıkıntı yok. Keyif vermiyor yani. Böyle tek kişi daha iyi, rahat.
Gaz yemesi de şöyle göstereyim. Direkt bastım mı yapıştırıyorsun yani. Direkt kırka ulaşıyor. Ondan sonra gitmiyor ama yani limitörden dolayı böyle bir olaylar var. Şimdi hazır inmişken dıştan da göstereyim. Biraz kirli ama idare edin. Şöyle bir dörtlüsü var hocam. Farlarını göstereyim mi? Ayaklı kapatmam lazım. Arkadan da böyle görünüyor. Ve şık. Fena değil. Şurayı bir nazarlık. Burayı sürttük. Yani motor olduğu yerde devrildi. Ama sadece orasında bir şey oldu. Başka bir şey olmadı. Bir de şurası. Burayı bir siyah ojeyle kapatacağız. Bu şekilde de bunun gidonunu kilitliyorsunuz. Hadi bakalım.